PENÇE-KAPLAN Operasyonu bölgesinde çıkan çatışmada Astsubay Çavuş Ethem Demirci şehit oldu, 3 terörist etkisiz hale getirildi. Şehit Astsubay Çavuş Ethem Demirci 27 yaşındaydı, 6 ay önce evlenmişti. PENÇE-KAPLAN Operasyonu kapsamında Kuzey Irak'ta görev yapan Demirci, terör örgütü mensupları ile girilen çatışmada şehit oldu. Çatışmada 3 terörist de etkisiz hale getirildi. Acı haber Astsubay Çavuş Ethem Demirci'nin İstanbul Esenyurt'ta yaşayan ailesine ulaştı. Şehit Ethem Demirci'nin naaşı memleketi Samsun'un Havza ilçesine getirildi. Askeri uçakla Merzifon Havalimanı'na getirilen şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu tören mangası tarafından cenaze aracına konuldu. Törene şehidin ailesi ve yakınlarının yanı sıra Merzifon Kaymakamı Gürkan Demirkale, CHP Samsun Milletvekili Kemal Zeybek, Havza Belediye Başkanı Sebahattin Özdemir'le diğer protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bir de hasta ya, devlet bakıyor ya.
Havza Devlet Hastanesi morguna kaldırılan şehidin naaşı ilçede salı günü yapılacak törenin ardından toprağa verilecek.